Biliyorum geçen hafta hepimiz için çok zor geçti ama merak etmeyin, sakinleşin. Değerli fikirlerimin yeni bölümü geldi. Ben 1 milyona yaparım. Doğmuşum kızım. Sana mı kaldı? Yürü. Bir anda gemi girdi eve. Komşunla böylesin. Ne yapayım, yeme. Sanat layık içindir. Geçen hafta başıma neler geldi bir bilseniz. Ben iPad'de editliyorum. iPad çöktü. Hayata küstü. Çok eski bu arada, 64 GB. Varsa bana bir MacBook Pro almak isteyen çekinmesin bu arada. Hiç gocunmam. Ekonominin haline bakın. Gurur mu yapacağız? Biri bana al sana MacBook Pro diyecek. En yüksek gigabyte'la en iyisini diyecek ama. Yok diyeceğim ben de. Hadi be, yollayın. Neyse, bu hafta başaracağız artık. Değerli fikirlerim olmadan mı yaşayacağız? Yani hayatı artık mümkün mü? Alıştık bir kere. Nasıl yapabiliriz? Mümkün değil. Ne ben ne siz, biliyorum. Bir önceki bölümde de zaten ne değerli Burcu Yener'in bölümünü yapmışım. Ne değerli isim önerilerimi yapmışım. Konuşup konuşup kapamışım. <laughs> Hiçbirini yapmamışım. Ay, değerli Burcu Yener'ime hiçbir şey düşünmedim. Neyse, şu an aklıma gelmedi. İlerleyen dakikalarda aklıma gelirse araya sıkıştırırım artık. Zaten özledik yani. Gündemde neler oluyor bitiyor. Hiçbirimizin haberi yok. Konuşmadım ki ben. Nereden bileceğiz? Heyecanlısınız biliyorum. Direkt oraya geçiyorum. İlk haberimiz. Elon Musk tabii ki. Ne zamandır konuşmuyoruz Elon Musk hakkında. Uyuyamıyordur geceleri. O yüzden tabii ki bir şey yapmış. Elon Musk Bad Bunny'ye 67 milyon dolar karşılığında adını Good Bunny yapmasını teklif etti. Hani bu zenginler bebek mebek yiyordu. İnsanı avlıyorlardı. İşsizliğe bak adamın. Komik desen komik değil. Değişik bir fikir desen değişik değil. Bad yerine good. Yani kötü değil de iyi, iyi değil de kötü. Ulan Elon. Valla şunu düşüneceğine çocuğunun ismini azıcık daha düşünüp bir insan ismi koysaydın. X, A, B, Z bir şey koydun çocuğun adına. Yazık. O çocuğa kim nasıl seslenecek kimse bilmiyor. X mi diyorsun ona da? Gördüğün her şeyin adını X mi koyuyorsun sen ya? X Bunny deseydin hem reklam olurdu. İhtiyacın var çünkü. <laughs> Hem de birliktelik, bir sinerji, bir şey olurdu yani. Ne alaka şimdi? Bu arada Bad Bunny'e söylüyorum. Hemen al git. Ne var Good Bunny yap. Ne var? Ne fark eder ya? Kim şey diyecek ki ay Good Bunny olmuş ben artık dinlemem. Konsere monsere gitmem mi diyecekler. Herkes gelir yine. Daha çok bile gelirler. Al 67 milyon doları al. Elon Musk istersen ismimi ben değiştiririm. Ben 1 milyona yaparım. <laughs> Her bölümde 1 milyona bir şey <laughs> yapıyorum. Ben 1 milyona ne yener olur? X yener. Hem de bak dediğim gibi reklamını da aldım hemen. Başka acaba ismimi ne koymak isteyebilir Elon Musk? Ben ismim ne olsun isterdim ya? Burcu. Burcu çok böyle aslında sevdiğim bir isim değil galiba. Bende Burcu tipi var mı? Bende ne tipi var? Yorumlara yazın.
Ben şeyde çok aydınlanmıştım bu arada. Her ay yaptığım isteyen istediğini yazabilir etkinliğim vardır Instagram'da. En sevdiğim etkinlik. Herkes kafasına göre bir şey yazıyor. Ben de kafama göre cevap veriyorum. Harika bir etkinlik. Buna katılmadıysanız bu arada Instagram'dan beni takip etmiyorsunuz demektir. Şimdi size 5 saniye veriyorum. Takip etmeniz için. Bir gün biri bana şey yazmıştı. Hemşireliği bıraktın mı gibi bir şey yazmıştı. Ben bir aydınlanma yaşadım. Hayır, ben hiç hemşire olmadım, hemşirelik de okumadım ama inanılmaz bir hemşire tipi yok mu bende? Benden çok iyi hemşire olurdu. İlk başta düşündüm bu arada, madem bu kadar tipim var hemşire mi olsam acaba? Fark ettim ki ama beni kan tutuyor. İğne mine sokamam ben insanlara, bayılırım. Sonra dedim madem sağlık alanına gireceğim, doktor olayım bari. Hemen gözüm yükseğe diktim. <laughs> Bir çocuk doktorluğu da belki yakışır bana. Ne dersiniz? Ama sonra ondan da vazgeçtim. Çok böyle hastalık şey falan filan yapamam ben. Sıkılırım. Benlik bir şey değil sağlık alanı. Hızlıca vazgeçiş yaşandı, evet. Normalde hiç böyle olmaz. Çok istikrarlıyımdır hayatımda. Çok kafama koyduğumun peşinden giderim her zaman. Başka ne tipi var sizce? İsmimi ne koy? Aa, bunu keşke düşünseydim ya. Düşüneceğim bakalım. İsmimi ne koyardım? Benim ismimi dedem koymuş bu arada. Annemle babam benim cinsiyetimi öğrenmek istememişler. Gereksiz bir heyecan. <laughs> O zaman tabii gender reveal partileri falan da yok. Böyle gereksiz büyük büyük oradan pembe buradan mavi fışkırmıyor. Herkes normal insan gibi yaşıyor hayatını. Annemler gizem katmak istemişler işin içine. Herkes beni ekmek diyecektim. Acıktım mı acaba? Herkes beni erkek bekliyormuş. İsmimi de Sarper koymayı düşünüyorlarmış. Yani bu hayattaki tüm Sarperlerden özür dilerim. Ama iyi ki ben kız olmuş. Doğmuşum kızım. İsim var mı? Yok. Niye? Erkek olacak bu deyip hiçbir şeye bakmadıkları için. Ama en azından şöyle bir şey söyleyebilirim. Mavi ya da pembe bir odada büyümedim. İşte bu şeyim oradan geliyor. İsmim yok. İsimsiz bir bebeğim. Ne koysak ne koysak falan filan konuşuluyor. Dedem gazetede Burcu ismini görmüş. Burcu nasıl olur sizce demiş. Annem babam da falan çok beğenmiş. O yüzden Burcu koymuşlar. Böyle ismimin hikayesi. Mine ismini severim aslında ben. Tatlı, mine. Şeker bir isim ya. Kötü mü? Mine güzel bence. Mina. Mina güzel değil ama Mina'ysanız da güzel bir isminiz var. Elon Musk. Senin için değiştireceğim ha. Burada bu kadar sohbeti boşa yapmıyoruz. Parayı hazırla. <laughs> 1 milyon dedik. Hadi 500 bin dolar da çok düştüm. 800 bin doları da okeyim. Pazarlık da yaptık. Sen sun ya. Niye biz düşünüyoruz ki isim? Ondan biz yapacağız. Neden 67 milyon? Neden düz bir sayı 65, 50, 100 değil de 67? Bütçe fazlası mı vardı? Sen bütçe fazlanı kapamaya mı çalışıyorsun? Böyle salak salak şeylerle. Cık.
Ay bu zenginlerin kafa hiç çalışmıyor. Nasıl bunlar buralara geliyor ya? En zengin sen ne ara oldun? Nasıl oldun? Fikirlere bak. İsimle ilgili bir haber daha geliyor. İzmir'de bir vatandaş kızının ismini Fenerbahçe koymuş. Hayırlı olsun her şeyden önce. İnşallah uzun ömürlü, sağlıklı, mutlu bir ömrü olur. En mutlu ömür onun olur. Yani biraz zor gibi duyulsa da. Neden yaptın abi bunu? Şimdi bu insanlar ne diyecek? Kıza Fener mi diyecek? Bahçe mi diyecek? Fenerbahçe mi diyecek? FB mi diyecek? Ne alaka şimdi ya? Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş falan gibi büyük büyük spor markaları senden benden daha uzun ömürlü zaten. Onlar sonsuza kadar yaşayacak. Sen çocuğuna ismini koysan onu yaşatmış olmuyorsun ki. Asıl ne yapsan olurdu biliyor musun? Fenerbahçe'nin adını kızına koyduğun isimle değiştirseydin eğer, işte o zaman kızı sonsuz olurdu. İnanılmaz biri olurdu. Abi de kız ya, kıyamam. Ya bu kız Galatasaray'la birine aşık olursa? Ya o aşık olduğu kişi çok büyük bir fanatikse? Ve bu aralarında bir soruna dönüşürse ne olacak? Ben yalnız ismi Fenerbahçe olan insanlarla evlenmiyorum derse bu çocuk. Ay o da hadi yürüsün gitsin ya. Gül gibi kız. Sana mı kaldı? Yürü. Salağa bak. Bu ne holiganlık, bu ne fanatiklik ya. Sen buralarda sınırlıysan zaten sen zaten yalnız kalırsın. İsme göre evlenmek mi olurmuş? Çok kötü bir isimse evlenmeyebilirsin bu arada. Anlarım. <laughs> Ya da çok kötü bir soyad. Bunu koyan kişi erkek mi acaba diyeceğim. Acaba. Şimdi hani şey yapmak öyle yargılı biri gibi gözükmek istemediğim için kibarca konuşuyorum da. Bu kızın annesinin canı ne acımıştır. Abla yanındayım. Bir isim daha koyun kıza. Belki de vardır. Koydunuz mu bir isim daha, onu kullanın. Bunu çaktırmayın. Kimseye söylemeyin. Aranızda kalsın. Bir de şimdi eğer o isim sıralamasını yanlış yaptıysanız kıza Fenerbahçe diyecekler mesela nüfus müdürlüğünde. Kız böyle başını öne eğe yürüyecek. Ya hiç hak etmedi bu. İnşallah kızım. Harika bir ömrün olur da bunun telafisi sunulur sana. İstanbul Boğazı'ndaki tarihi Zeki Paşa Yalısı satışa çıkarıldı. 2489 metrekare kapalı kullanım alanı. Ya ben hiç bu sayıları kafamda canlandıramıyorum ki. 2489 metrekare ne kadar ediyor acaba? Görselden anladığım kadarıyla dev gibi bir yer. Büyük yani. 23 oda 5 salon. Yuh, 23 oda ne ya? Şato benzeri taş mimari. Bu birazcık sivil doldurmak için abartmış gibisiniz. Şato benzeri taş mimari. Görüyoruz zaten. Bir tık abartı geldi. Emlakçılık şov gibi. Her katta tuvalet. Bir zahmet. Bir zahmet yani. Dev gibi yalı yapmışsınız. Ben tuvalete girmeye 3 kat yukarı mı çıkacağım? Bir zahmet her katta olsun. Övünür gibi yazmışlar. Her katta mutfak. Oha, bu övünülebilir. <laughs> Her katta mutfak mı? Hepsinde buzdolabı var mı mesela? Bu çok elektrik yer. <laughs> Çok gelir elektrik faturası. Bak ona göre düşün, ona göre alın. Ne kadara çıkarıldı acaba? Aa, ben gördüm. 10 milyar TL olması lazım. 10 milyon, 10 milyon.
10 milyar TL kaç dolar acaba? Hala kendimden böyle hesaplamalar yapabileceğime dair umudum olması biraz kalbimi kırıyor açıkçası. Biraz tanı artık kendini yani. Ne bileyim kaç dolar. 10 milyar TL çok ama. <laughs> Dolar olmamasına rağmen ilk kez bir TL çok. O kadar çok yani. İkinci Abdülhamid'in bakanlarından Zeki Paşa için yaptırıldı. İyi, rastgele tarihi bir bilgi sıkıştırılmış araya. Biz de boş değiliz demiş emlakçı. <laughs> Biz de biliyoruz bir şeyler yani. Burada boşa atıp tutmuyoruz. Koskoca yalı satıyoruz. Bir şovunu yapmış. Açıkçası ben burayı almasını alırım. <laughs> Ama beni tedirgin eden şeyler var. Birincisi, ben burada var ya bir gece uyku uyuyamam. Ya bir anda o köprü çökerse, benim başıma yıkılırsa, yarıldı ev ikiye. Beni bulur. Yıllardır orada duran köprünün çökesi gelir, çöker. Köprü şeyini de hiç anlamıyorum bu arada. Yani canlandıramıyorum kafamda. Aslında bir iki belki video izlesem anlayacağım şeyler. Ama anlamamayı tercih ediyorum. Her şeyi de bilmek zorunda değilim çünkü. İstemiyorum bilmek, tamam mı? Biraz da gizemli kalsın bir şeyler. Köprü inşaatı nasıl, denizin ortayı nasıl yaptınız? Vapurdan mı taktınız şeyleri? Hadi diyelim köprü çok sağlam. Ya bir tane araba uçarsa aşağı? Oturmuşum salonda, dünyanın değildir herhalde de İstanbul'un en pahalı evinde oturuyorum. Gereksiz bu arada. Niye ben oturuyorum en pahalı evde? Hadi oturdum. Salonumdayım. Kahvemi yudumluyorum denize bakarak. Hop, bir araba yuvarlandı yukarıdan. Girdi benim salona. Bakışıyoruz şoförle. Özel alanımın ihlaline bakar mısınız? İçime girdi adam şeyle, şoför, ay arabayla. Hadi araba da olmadı. Ya biri orada eve atlamaya karar verirse? Atlar atlar. Ay ben orada var ya anksiyete krizlerinden kendimi odadan odaya vururum. 23 odada birden dolanırım. Ben burada nasıl yaşayacağım, nasıl yaşayacağım? Oturuyorum yine 3. salonumda. Bir anda gemi girdi eve. Ne yapacağım şimdi? Bu sefer de gemi kaptanıyla bakışıyorum. Elimde şeyim, kupam. Bana bakıyor. Abla pardon hesaplayamadım, fren tutmadı falan diyor. Ne yapalım kardeşim, kaskoyla halledeceğiz artık falan. Gereksiz tutanak mutanak tutuyoruz. Bununla mı uğraşacağız şimdi ya? Giderim ben rahat rahat rezidansımda <laughs> iğrenç bir gökdelenin 23. katında yaşamayı tercih ederim. Hiç de istemem bu arada, biliyor musunuz? Hiç sevmiyorum rezidansları. Ya rezidans hayatı demişken Fikirtepe'den ne istediniz ya? Fikirtepe'den geçtiğim zamanlarda gözlerim doluyor. Nefesim sıkışıyor biliyor musunuz? Ne yaptınız ya oraya? Şöyle bir yaprak bile yok. Böyle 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 binalar. Komşunla böylesin. Hadi yalımda hiçbir sorun olmadı. Oradaki ben rutubetle nasıl başa çıkacağım? Bir de bak bir oda değil, iki oda değil, üç oda değil, 10 oda değil, 20 oda değil, 23 oda. Değil mi?
23 odanın rutubetiyle ben nasıl uğraşacağım? Çamaşır yıkasan kurumaz. Rutubetten hep ıslak ıslak kalır, kokar çamaşır. Ne sefil bir hayat. Ne zor bir hayat. Vallahi benim içime sinmedi. Oturmak istiyorsanız mutluluklar. Ne diyeyim? Ama bunları unutmayın bak. Benim size önerim daha metroya yakın, <laughs> Marmara'ya yakın. Evinize şoförlerin, kaptanların lak diye giremeyeceği şekilde bir yerde oturun derim ben. Ben bunu tercih ederim. Tabii ki bu şey benim şahsi tercihim. Siz ne istersiniz bilmem. Ne istiyorsanız yorumlara yazın. Koray Avcı hobi olarak Fethiye Cuma Pazarı'nda karpuz sattığını açıklamış. Koray Avcı mutludur işte. Ben bayağı bir süredir hobi arıyorum kendime. Bulamadım. Pazara mı çıksam ben de? Karpuz satamam ben ya. Kaldıramam. Güçlü bir fiziğim yok. Belim melim ağrır. Hobi mi gerçekten? Koray Bey, hobi mi? Valla hobi. Nereden aklına gelir insanı böyle bir hobi edinmek ya? Hobi edinmek deyince sizin aklınıza ne geliyor? Benim gözümde mesela hobi deyince Derya Baykal canlanıyor. Pet şişe kesip avize yapmak falan gibi şeyler düşünüyorum. Cuma pazarı. Bizim burada çarşamba oluyor pazar. <laughs> Ne satabilirim acaba ben? Meyve sebze falan satmak istemiyorum. Hobi için bu kadar ticari uğraşa girmek bana biraz ağır geldi. Koray Bey, ha? Oradan aldın abi ne kadar diyorsun falan, pazarlık mazarlık. Hobi için uğraştın uğraştın uğraştın. Onu aldın bunu verdin. Hobidir dedin. Kapattın gözünü, gittin bu yolda. Çıktın pazara, verdin karpuzu, kelek çıktı. Ben hobi için ay karpuz satacağım bugün oh falan deyip pazara gitsem karşımdaki bu kelek dese bütün tadım kaçar ya. Ay şurada bir hobimiz var, hadi git ya, kelekse kelek. <laughs> Ne yapayım, yeme. Yeme yani, at o zaman çöpe. Al paranı git hadi. Sinir gelir bana. Şurada bir hobimiz var. Hayattan bir uzaklaşalım dedik. Kafamızı dinleyelim dedik. Tutturdular. Hangisi iyi hangisi iyi, bu kelek de kelek, kelek de kelek. Riskli bir hobi. Olmamış Koray Bey. <laughs> Eğer bundan keyif alıyorsanız da bırakın. Yok yok, bu olmaz. Koray Bey şey fikrine çok iyi tutunmuş. Hobilerinizi paraya çevirin. Hobileri paraya çevirme işi yasaklansın. Yeter artık. Buna ilk başta bana çok mantıklı geliyordu. Hobilerden para kazanmak ne güzel. Hem sevdiğin şeyi yapıyorsun hem para kazanıyorsun gibi. Ama bütün hobilerinden para kazandığın zaman bu ne oluyor biliyor musunuz? İş. Bilin bakalım sonra neyiniz olmuyor? Hobiniz. <laughs> O yüzden hobilerimizi para kazanmayacak şekilde ayarlamalıyız. Hatta en mantıklısı aslında hobilerimize para ödemeliyiz ki biraz da kıymetini bilelim. <laughs> Enstrüman çalmak ben istiyordum ya. Ben aslında eskiden piyano çalıyordum. Ama sonra bıraktım ya. Keşke bırakmasaydım. Bıraktığıma çok pişmanım. Ara sıra tekrar başlamak istiyorum. Ama çok zor geliyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir de tırnaklarımı kısa kestirmek istemiyorum. <laughs> Ne kadar sanatçı bir ruhum var, görüyor musunuz? Sanat için neler neler. Ben sanatı like için yaparım. Piyano çalmak da bana like mike sağlar mı? Ne sağlayacak? Kimin umurunda? Ben şimdi piyano çaldığım bir yıl satsam, TikTok atsam, ha iyiymiş falan deyip sallamaz bile. İzlemez kimse sonuna kadar. Ay ama bugün bir tane TikTok gördüm. Biri şeyin Manifest'in Snap şarkısını çalıyordu piyanoda. Bayıldım. Çok iyiydi. Çalsam mı piyano ya? Piyanoya başlıyorum. İyi haber. <laughs> Başka hobi öneriniz varsa da yorumlara yazın, tamam mı? Ben bayağıdır hobi arıyorum çünkü edinemedim ya. Hobisiz rezil bir insanım. Sıradanım. Sıradanlıktır hobisizlik. Ama kaç kişinin hobisi var? Hadi beni yemeyin şimdi ya. Sanki herkes hobi için üçünde. Sanki herkes hobi içinde yüzüyor da ben burada şey kalmışım gibi. Herkes hobi olarak anca şey sayıyor. Dizi izlemek, film izlemek, bir de en büyük ya. Hadi bunları yapıyor. Yalan. Kitap okumak. Ya yürü ya. Kitap okuyan kimler var ben size sayıyorum. Carrie Bradshaw, Melikşah Altuntaş. Başka kimse kitap okumuyor. Tamam mı? Bunu kabullendik, içselleştirdik. Birbirimize bu yalanı sıkmıyoruz artık. Kitap mitap okuduğumuz yok. Kağıt mı kalmış ya? Gözlerim ağrıyor benim kitaba bakınca. <laughs> Bulursanız hobileşelim, konuşalım. İranlı bir mucit yürüyen motosiklet yaptı. Videoyu görüyorsunuz. Herkese mucit demek yanlış. <laughs> Bir özlü söz edecektim de direkt söylemeye karar verdim. Arkadaşlar, asıl mucitlik nedir biliyor musunuz? Tekerleği bulmuş olmak. 1. İstediğin saatte gidemedin. Çok yavaş gidiyor çünkü. 2. Trafiğe çıkamazsın. Dev bir örümcek üstündesin. Çık bakayım hadi İstanbul trafiğine bununla. Aa, İranlı mucit bravo mu diyecekler. Çekil be! Bütün şeridi kapattın küçücük motor haline. Yani bazı şeyleri tadında bırakmayı bilmeli insanlık. Bundan herkes neden etkilenmiş biliyor musunuz? Çünkü Black Mirror'daki garip garip robotlara benziyor. Herkes aa fütüristik ne, hadi yürü ya. Bu ne gibi bir şey biliyor musunuz? Tekerlek kadar büyük bir olay ateş, bilirsiniz ki. Ben size şimdi bir tane mum yaptım. Mucidim ben. Ama ne yaparsanız yapın yanmıyor. Aynı şey. Aynı şey. O mumun özelliği nedir? Isıtsın bizi, ışık olsun. Dibini aydınlatsın. Öğretmenler günü kutlu olsun. <laughs> Değil mi? Ateşin amacı bu değil midir? Yeni mum. Aa, mucidim, icat yaptım. Şuna bakın. Mum ama ne ışık veriyor, ne ısıtıyor, ne bir şey. Deyip takdir bekliyorum. Hiçbir farkı yok bakın. Hiçbir farkı yok. Ben yürüyen bir şeye ihtiyaç duyuyorsam neyim var biliyor musunuz? Bacaklarım. Yürürüm. Yani sana da mucit diyene kim dedi bilmem.
Ben demiyorum. Kusura bakma. Aydın'da 33 yıl hapis cezasıyla aranan firari şahıs evinde arama yapan polislerin kendi aralarındaki muhabbetine saklandığı yerden kahkaha atınca yakalandı. <laughs> Bayıldım. Sen 33 yıl saklan, kaç, oraya gir, buraya çık, kaç polisten. Sonra iki şakaya teslim ol. <laughs> Bu insan belli ki bir mizah düşkünü. Ne konuşuluyordu acaba? Ben böyle bir şeyin içinde olsam ne duysam gülerim. Yani bu kadar kendimi yakalatacak kadar tutamam kendimi. Ben bu arada çok kötü fıkralara çok gülerim. Fıkra anlatma çabasına çok gülerim yani. Kimse iyi fıkra anlatamaz ya. <laughs> Oradaki çaba beni aşırı mest eder. Bir İtalyan, bir Fransız, bir Türk varmış da ondan sonra Temel gelmiş ama Temel şey demiş. Dur ya bir dakika, o değil de o başka fıkraydı. Ha dur dur ha Temel gelmiş demiş ki işte bardakine. Ha bardalar. Ondan sonra şey gelmiş işte Fransız, İtalyan, Temel uy demiş Temel uy. Ondan sonra şey demiş ki yok Fransız yok muydu ya? İtalyan, Alman mı? Dur bakayım. Ben şimdi bunu şeyde duydum da bana geçen gün annem anlattı. Ne güldüm ne güldüm. Dur bakayım. Fransız Temel uy. <laughs> Ben o an yemin ederim ben de bunda yakalanırdım, yarılırdım. Yani asla tutamazdım kendimi. 33 yıldır aranan insan arıyorsunuz. Ne konuşuyorsunuz aranızda da milleti güldürebiliyorsunuz? Bu polislerin yeni bir taktiği mi acaba? Bu nedir biliyor musunuz? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Siz işte derseniz işte kaldır ellerini. Polis işte etrafın sarıldı. <laughs> Biz bir Amerikan filminde yaşadığımız için. Ellerini beline koy. <laughs> Ne bileyim. Böyle deyince işte onların da kaçası geliyor. Tedirgin oluyorlar. Ama işte iki laf edince abi bilmem ne bir şaka maka yapınca hop <laughs> tamam hadi alın beni ya. Ay hadi tutuklayın yeter ya. Vallahi ne güldük ne güldük ne güldük falan diye mutlu mutlu giriyor içeri. Demek ki olay buymuş. Japon bilim insanı Michio Kaku demiş ki dünya ile bizler birer hayal ürünüyüz. Bizler aslında yokuz. Evren gerçek değil. Olabilir. Tamam mı? Tamam. Hadi biz bir simülasyonda yaşıyoruz, tamam mı? Allah kahretsin böyle hayal sahibine. Bu mu ya senin kurabildiğin simülasyon? Oyun yaratmışsın. 8 milyar tane karakter oluşmuş. Birbirleriyle etkileşim halindeler, değiller, bir şeyler bir şeyler. Ve konulara bak. Doğalgaz faturam kaç gelecek? Biraz kıssam mı, sonradan mı açsam? Ay bu merkezi sistem ne zor oluyor. Elektrik faturası ne kadar gelecek? Ay süt geçen hafta ne kadardı, şimdi ne kadar olmuş? Yürüyen motosiklet yapılmış Aptal aptal şeyler yaşıyoruz ya. 67 milyon vereyim, Good Bunny, Bad Bunny yap, bir şeyler. Salak salak. Bu mu ya senin hayalin? Allah kahretsin böyle hayali ya. Ben bu hayalin parçası olmaktan utanıyorum. Beni restart yap. Bir şey yap. Bütün her şeyi restart yap. Kimse artık. Herkesi yöneten bir oyuncu bir şey varsa da azıcık beni save et, tamam mı? Hadi kurtarmak istemiyorsun geçmişten. Beni save et, ben azıcık kafa dinleyeceğim. Yemin ederim bu simülasyon olan dünyada yapılan oyunlar, diziler, filmler falan bilmem neler sizden daha iyi. Onları da mı siz yaptırıyorsunuz bize? O zaman işler değişir. Hiç de değişmez. Biraz kafanızı çalıştırın. Burada yaşadığımız hiçbir şey gerçek değilse biz neden çalışıyoruz? <laughs> Artık herkes çalışmayı bıraksın. Herkes eğlensin, gezsin, yesin, içsin. Kimin neye yeteneği varsa onu yapsın. İşte herkes böyle birbiriyle yardımlaşsın. Yuvarlanıp gidelim ya. Boş boş hırsların bir şeylerin içinde debelenip duruyoruz ya. Onu da yapacağım, onu da yapacağım. İnsanların hayalleri bile hırs içinde artık. En iyi arabaya bineceğim. İşte orada Zeki Paşa Yalısı'nda oturacağım. Dünyayı gezeceğim. Oraya gideceğim, buraya gideceğim. Şununla arkadaş olacağım. Bu falan. Bu hayaller de kimin hayalleri onu da bilmiyoruz. Asıl sorun o bence. Dünyayı gezmek bilirsiniz ki hayali olmayan insanların hayalidir genelde. Ne diyeceğini bilemez iş görüşmesinde. En büyük hayaliniz ne? Hayal ne olur? Dünyayı gezmek. Ne çok istiyorum Everest'te bir çıksam, oh oksijen bir çarpsa beni de kendime gelsem. Ne hayal ediyorum, ne hayal ediyorum. Hadi yürü be. Kim ister ya dünyayı gezmeyi? Birçok yere gitmek istersin de bütün dünyayı da gezemezsin. Ay Hindistan'ın ücra bir köşesine gideceğime. Ay vallahi gider yatarım Bodrum'da 5 gün. Kafamı dinlerim, denizime girerim, geri dönerim. Sanki siz içinizde ay kıza bak ne vizyonsuz. Aa, hadi ya beni yargılayın oturduğunuz yerden. Sanki size bu iki seçenek sunulsa ay vallahi ben Hindistan'ın ücra köşesine gidip zehirlenmeyi tercih ederim diyeceksiniz. Aynen. En mükemmel sizsiniz, tamam mı? Ben de burada saçmalıyorum. Aynen. Benle yarışa girmeyin. <laughs> Durduk yere. Gerildik bir anda. Aramız bozuldu. Durun. Yanlış bir yere gidiyorum. <laughs> Bir önceki bölümde atladığım değerli isim önerilerim bölümündeyiz. Kızının ismini Fenerbahçe koyan insandan yola çıkarak eğer kızınız olursa bu hafta ismini Değerli Fikirlerim koyabilirsiniz. Soru yok, soru yok. Merak etmeyin. Telif melif hiçbir şey istemiyorum. Koyun kızınızın ismini Değerli Fikirlerim. DF diye de kısaltırsınız belki. Defi. Defi. Bence bayağı iyi oldu. Ben mi koysam kızımın adını Defi? Ama ben bu hafta doğurmayacağım. Erkek olursa da Bad Bunny koyun. Elon Musk'tan 67 milyonu almaya çalışın. <laughs> Bir anda Kayserili genlerim ağır bastı.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, beni her yerden takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Değerli fikirlerim bitti. Haftaya görüşürüz.